Arkadaşlar, bugün muffin bir önceki videomuzda yapmıştık. Bu videomuzda da part 2'yi muffinlerimizin süslemesini yapıyoruz. Bunun için birazcık vişne, birazcık fındık, bir iki süs, süt, bir krem şanti şeyi. Bu yoksa poşet, sıkma poşet kullanabilirsiniz. Bir bıçak, bir karıştırıcı, krem şanti ve muffinlerimiz ve bir mikser. Her şey hazırsa videoma başlıyorum. Bir tane muffinimizi seçelim. Üstünde durmaz, akar diye hafifçe bıçakla böyle üstünü düzleştirelim. Sonra krem şanti yapımıza başlıyoruz. Krem şantimizi yok ve sütümüzü döküyoruz. Süt tamam. Ve krem şanti. Çöpleri ve mikseri falan kullandıktan sonra yine bir tabağa koyun, akmasın. İkisini küçük bir kapta çırpıyoruz. Tam kıvamında olunca şunun gibi bir şeyimiz var bizim. Kapağını açalım. Kaşık ile krem şantimizden içine dolduralım.
Tamamen doldurduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Muffinimizi alıyoruz ve süslemeye en kenardan başlıyoruz. Altlarına. İçine birazcık süs koyuyoruz. En üstüne de küçük bir vişne. İşte sunumumuz hazır.